Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi iki yıldır olan beden eğitimi Ö B T sınavı bu yıl üçüncüsü düzenlenecek. Bu yıl üçüncü sınava gireceğiz arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar bunu yapmamdaki temel sebep e, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi beden eğitimi Ö B T'nin sınav analizini yap-, yapacağım. Bunu yapmamdaki temel sebep arkadaşlar, e, sınav içeriği dışında e, yani siz bir sınava giriyorsunuz ama bu sınav nedir? Ortalaması nedir? Standart sapması nedir? Sınava giren kişi sayısı nedir? Zorlu mu? Kolay bir sınav mı? Bununla ilgili bir bilgi sahibi olmanızı isterim arkadaşlar. En azından çalışmalarınızda biraz daha motive bir şekilde, e, girmenize sebep olacak ve yardımcı olacaktır bu çalışma umarım arkadaşlar. Şimdi iki bin on dokuz Beden Eğitimi Ö B T sınav analizine baktığımız zaman net ortalaması arkadaşlar yirmi altı bin beş yüz on dört. Arkadaşlar yetmiş beş sorudan ortalamamız yirmi altı virgül beş yüz on dört. Buradaki işte, e, bu kadar düşük gelmesindeki temel sebep sınavın zorlu olduğu aklınızı çeldirmesin. Temel sebep arkadaşlar işte, e, kişi sayısı çok olduğundan dolayı bir de sınava yeterince kişi hazırlanmıyor gibime geliyor. Burada da heterojen bir kitle oluşuyor. O heterojen kitle de arkadaşlar düşük puan aldığından dolayı net ortalamasını düşük getiriyor. yirmi altı getiriyor. Yani burada sınavın çok zorlu olduğu, net ortalamasının düşük geldiği aklınızı çeldirmesin kesinlikle. Burada zaten standart sapma sekiz virgül iki yüz elli altı. Bu standart sapmanın düşük ya da yüksek olmasındaki temel sebep arkadaşlar, e, sınava giren kişi sayısının birbirine, e, yakın derecede aldığı puanları gösteriyor. Örneğin standart sapma on bir ise arkadaşlar ne oluyor? İşte sınava giren kişi sayısı, e, birbirine daha uzak puanlar alıyor. Standart sapması daha düşük sekiz ise birbirine daha yakın puan alan kitle anlamına geliyor arkadaşlar. Hemen iki bin yirmiye bak. Arkadaşlar iki bin yirmi beden eğitimi Ö B T sınav analizi. Net ortalamasına bakıyoruz. yirmi altı yedi yüz yirmi bir. İlki neydi arkadaşlar? yirmi altı beş yüz, e, bilmem kaç. Arkadaşlar bakın. Buradaki net ortalaması değişmedi. Sınava daha iyi hazırlanmasına rağmen net ortalaması hala yükselmedi. Belki dersiniz sınav zorlu bir sınav. Yani yanılıyorsun. Sınav zorlu olduğundan dolayı net ortalaması bu kadar düşük. Ama bir de buraya göz gezdirmenizi istiyorum. Arkadaşlar bakın otuz bir bin altı yüz kişi girmiş sınava. altı yüz altı hatta. Yani, e, bu kadar kişi sınava girmiş arkadaşlar. Hala, e, sınava giren kişi sayısının heterojenliğini de arttırıyor.
Buradaki temel sebep de arkadaşlar işte e, çoğu arkadaşımız çalışmadan sınava girdiği için net ortalaması düşük geliyor. Yani sınavın zorlu olduğu anlamına gelmesin arkadaşlar bu. Bakın standart sapma da artmış. sekizden on bire artmış. Buradaki sebep de birbirine e, artık e, daha e, uzak e, puanlar alınmış arkadaşlar. Burada ilki daha yakındı, burada daha uzak arkadaşlar. İşte standart sapmasının yükselmesiyle beraber e, kişilerin birbir, e, kişilerin aldığı puanlar birbirinden daha uzaklaşmaya başladı. Net ortalaması arkadaşlar yirmi altı yedi yüz yirmi bir, sadece bir net dahi değil. Yani çeyrek netle sadece yükselmiş diyebiliriz. Sınav kesinlikle zorlu bir sınav değil. Sınava giren kişi sayısı çok olduğu için arkadaşlar sınavın ortalamasını düşürüyor. Burada işte kişiler e, düşük aldığından dolayı böyle oluyor. Arkadaşlar bir sonraki video devam edecek. E,
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Arkadaşlar, iki yıldır olan beden eğitimi Ö A B T sınavının bir geçmişine indirgemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk iki bin on dokuzda olan sınav arkadaşlar beş aylık süre zarfı kalmıştı sınava çalışmak için. Çünkü Ocak iki bin on dokuzda yayınlandı. beş altı ay vardı sınava hazırlanmak için. Burada arkadaşlar çünkü sen bir sınava hazırlanacaksın. Sınavın ne olduğunu bilmiyorsun. Kaynak aramaya başlıyorsun. Yani ne internette ne kitapçılardan herhangi bir yerde kitap kaynaklar yoktu. Şubat, Mart'ta kadar. Ta ki Nisan'ın sonuna doğru yavaş yavaş çıkmaya başladı kaynaklar. O zaman ulaşabildik. Çalışan arkadaşlar işte P D F dosyaları indirmeye başlıyor. Ya da e, işte B S O'dan elde ettikleri notlarla çalışıyorlardı arkadaşlar sınava. Dershaneye hazırlanacaksın ama dershanede de e, dershaneler ne vereceğini bilmiyor. Yetkin kişileri bulmakta zorlanıyorlardı. Arkadaşlar iki bin on dokuz sınav bayağı bir kötü şekilde bitti. Çünkü e, yeterince hazırlanamayan bir kitle sınava girdi. Bununla beraber arkadaşlar düşük bir ortalama geldi. yirmi altı virgül beş yüz bir gibi düşük bir ortalamaya geldi. Bu ortalamanın böyle düşük gelmesindeki temel sebep işte arkadaşlar yeterince çalışamamanın temel sebebi diye kaynak, kaynaklanıyor diye tahmin ediyorum. Ee, daha sonra arkadaşlar işte iki bin yirmi daha güzel kaynaklar ortaya çıkarma, çıkmaya başladı. İşte özelden hocalarımız yazmaya başladı. Dershaneler ders vermeye başladı. Ö B T dersini verdiler. E, YouTube'dan yeni kanallar açıldı, ders veriyor. Baya baya işte Instagram üzerinden, Facebook üzerinden sürekli yeni çalışmalar oldu. iki bin yirmi üç için bahsediyorum. Bu çalışmalar arkadaşlar daha yüksek puan getireceğini tahmin edildi. Yani daha yüksek bir net ortalaması getireceğini tahmin ettik. Çünkü baktığınız zaman arkadaşlar daha iyi bir çalışma var. Daha iyi kaynaklar, imkanlar yaratıldı iki bin yirmi için.
Ama arkadaşlar herhangi bir değişiklik olmadı. Yani bir net dahi bir fazla olmadı. yirmi altı beş yüz bir iken yirmi altı yedi yüz bir oldu. Yani çeyrek net gibi bir küsurat oldu arkadaşlar. E, temel sebep arkadaşlar sınava giren kişi sayısı çok olduğu için bir heterojen yapı var. O heterojen yapıda da arkadaşlar e, çoğu arkadaşımız ders çalışmadığı için ortalamanın düşmesine sebep oluyorlar. Aslında ortalamanın düşmesi bizim için bir avantaj arkadaşlar. Yani düşünün ki bir e, P D R'cinin, bir Türkçecinin ortalaması e, kırk sekiz elli. Arkadaşlar bunun üstüne çıkmadığın zaman e, eğitim ve genel kültürde aldığın puanlar boşuna. Biz bu konuda şanslıyız. Üstüne çıkabileceğimiz zorlu derecede bir not ortalamamız yok arkadaşlar. Yani bu not ortalamanın düşük olmasını avantaja çevirmelisiniz. Önümüzdeki sene de ben pek de, e, değişeceğini tahmin etmiyorum. Yani iki bin yirmi için otuz net beklerken hala yirmi yedi bile aşamadı arkadaşlar. Umarım bu yılda not ortalaması yükselmez. Çünkü yükseldiği zaman bizim için daha bir zorlu oluyor. Bir de arkadaşlar sınav, e, sınava giren kişi sayısı çoğalıyor. Bu da sizi ürkütebilir. Bence de ürkütsün. Daha iyi bir çalışma yapın arkadaşlar. Çünkü bakıyorsunuz hala Eylül'den beri atama bekliyoruz. Yani herhangi bir atama ile ilgili bir duyuru dahi gelmedi arkadaşlar. Ee, yani e, iyi bir şekilde çalışmalısınız arkadaşlar. Şimdi bu çalışmayla ilgili size birkaç bilgi vermek istiyorum. Ö B T nasıl hazırlanmalıyım? Arkadaşlar ilk etapta bakın kolay bir sınava giriyorsunuz. Hakikaten sınavınız çok kolay. Yani şöyle düşünün, ben bir Ö B T denemesi yapıyorum. Benim yarım saatlik vaktimi almıyor. Ama aynı zamanda yanında çalışan başka biri sınıf öğretmenliği, e, şey yapıyor, sınıf öğretmeni Ö B T denemesini yapıyor. Arkadaşlar yani iki saate yakın zamanı gidiyor ve yetmiyor dahi. Yani bizim e, arkadaşlar sınavımız gerçekten çoğu bölüme göre çok kolay. Bunun farkına varmanızı ve avantaja çevirmenizi istiyorum. Hakikaten kolay bir sınava gidiyoruz. Şimdi nasıl bir çalışma yapacağız arkadaşlar? Bakın. Ee, arkadaşlar varsa bir konu anlatımı, sağlam bir konu anlatımı yeter. Ama eğer e, okuyarak çalışıyorsanız bir arkadaşlar e, yedek kaynak kitabınız olsun konu anlatımında. Şimdi nasıl bir çalışma yürüteceğiz arkadaşlar? Bakın. Atıyorum beden eğitimi ve spor temelleriyle ilgili ilk konuya başladınız. İlk konuyu arkadaşlar yaptınız işte, ilk konuyu okudunuz. Aklınıza yattıysa onunla ilgili arkadaşlar işte dört beş soru bankanız olsun. Onunla ilgili arkadaşlar hemen yüz elli soru çözün. Konu, e, konu anlatımında bittikten hemen sonra sor, e, sorunuzu çözün arkadaşlar. Soru bittikten sonra arkadaşlar aklınıza yattıysa ikinci bir konuyu çalışın. O diğer gün olur. üç dört gün, üç dört saat sonra olur arkadaşlar. Size kalmış bir şey. İkinci konuyu arkadaşlar işte okudunuz. Aklınıza yatmadı. Diğer konu anlatımlı kitap ya da kendi konu anlatımlı kitabınızı bakın bir daha okuyun arkadaşlar. Onu okuduktan sonra onunla ilgili tekrardan iki yüz üç yüz soru çözün arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlar var.
E, işte okuyarak mı, yazarak mı çalışmalıyım gibi bir tartışma içerisindeler. Arkadaşlar ben kesinlikle yazarak çalışmanın taraftarı değilim. Yazarak harcadığın e, zamanı adamlar çıkarmış bol bol kaynaklar var arkadaşlar. Soru bankası al, soru çöz. Bol bol soru çöz. Yani emin ol, e, unutmazsın, böyle daha iyi akılda kalır. Sen belki yazarak çalıştığın için dersin ki işte benim aklımda bilgiler kalsın, unutmayayım dersin. Ama e, yazarak emin olun aklınızda e, kalır mı kalmaz mı bilmem ama soru çözerek daha iyi e, kalacağını inanıyorum. Çünkü yazarak daha çok zaman harcıyorsun. Yazarak e, arkadaşlar daha çok yoruluyorsun. E, ve yetiştirememe korkusu oluyor. Bu da seni tedirgin ediyor. Bunun için arkadaşlar söyleyeceğim e, şey, okuyarak çalışmanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bakın dört beş soru bankanız olsun. En az dört beş soru bankanız olsun. Siz arkadaşlar zaten e, beden eğitiminin sorularını çözerken sanki tarih sorusu çözüyormuşsunuz gibi hissedersiniz. Bir dakika iki üç soru sığdırabilecek bazı sorular var. Onun için ne kadar bol bol soru çözerseniz sizin için o kadar faydası olacaktır. Şimdi Ö A B T'nin çalışma sırasını bir e, değinmek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi on sekiz dersimiz var. Bu on sekiz dersten işte hangisine başlamalıyım? Sizin için en zorusu hangisi ise ondan başlayın. Bakın ben kendim nasıl başladım. seksen iki puan aldım bu arada arkadaşlar. Ee, yani şükürler olsun. Arkadaşlar bakın yapmanız gereken şey şudur. Ben örneğin anatomiden başladım. Anatomi konu anlatımını bir defa okudum. Aklıma yatmadı. Başka bir kaynaktan bir defa daha okudum. Okuduktan sonra o gün onunla ilgili herhangi bir zaman zarfı ara, zaman zarfı ara koymadan onunla ilgili iki yüz üç yüz soru çözdüm arkadaşlar. Aklıma yattı. Kesinlikle aklıma yattı. Bir daha da dönüp çalışmadım ta ki sınavın sonlarına kadar arkadaşlar. Çünkü sürekli deneme çözüyordum. Deneme bana bayağı bir avantaj sağladı. Arkadaşlar o bittikten sonra işte e, fizyolojiye geçtim. Fizyolojide tekrar konumu okudum. Konumu okuduktan sonra onunla ilgili e, iki yüz üç yüz soru çözdüm. O da bittikten sonra arkadaşlar işte fiziksel uygunluk benim için en önemlisi olan. Fiziksel uygunluktan sonra psikomotor, beceri, bunlar bittikten sonra arkadaşlar işte beslenme, sağlık, ne bileyim diğerleri artık e, diğer etapta geldi. Daha sonra arkadaşlar işte ritim ve dans ve jimnastik dersini bitirdim. Arkadaşlar e, en sona takım sporlarına bırakmıştım. Sonrasında işte beden eğitimi ve spor temelleri ve son alan bölümünü okudum.
En son arkadaşlar e, takım sporlarını bıraktım ve takım sporlarından gerçekten yazarak not aldım. Arkadaşlar bakın, not almak istiyorsanız şöyle yapın, şöyle tavsiye ediyorum. Yani küçük küçük kartlarınız olsun. Bu küçük kartlara notlarınızı yazın. Özellikle denemelerde ya da soru bankasında beğendiğiniz soruları kesin bir yerlere yapıştırın, defter haline getirin. E, ya da işte kağıtları alın. İşte günlük alın, bakın arkadaşlar, bakın kağıtlara tekrar edin. Bakın kağıtlara tekrar edin. Bu size baya baya fayda, fayda sağlayacaktır. Arkadaşlar yani e, yapacağınız çalışma bundan ibaret. E, yani yazarak çalışmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Okuyarak çalışmanızı tavsiye ediyorum. Piyasada ne kadar arkadaşlar soru bankası varsa, artık e, ne kadar imkan, imkanınız varsa almak için arkadaşlar, e, kesinlikle e, iyi ya da kötü demeden her kaynaktaki soruyu çözmenizi tavsiye ediyorum. Soru bankası arkadaşlar, bol bol soru çözün. Sınavın bitimine kadar en azından yüz yüz elli e, deneme bitirmelisiniz arkadaşlar. beş ay bunun için yeterli ve fazladır arkadaşlar. Şu anda bile zaten çalışmaya başladığınız takdirde sizin için e, yeterli ve fazladır diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar şu anlık söyleyebileceğim şeyler bu. Umarım kolay sınavda istediğiniz başarıyı elde edebilirsiniz. İstediğiniz çalışmayı elde edebilirsiniz arkadaşlar. Eğer söylemek istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Ben de okuyayım arkadaşlar, size geri döneyim. Ee, bir de arkadaşlar e, yapmak istediğim bir video daha var. E, seksen üstü puan nasıl alınırla ilgili bir video yapmak istiyorum. İşte bu genel kültür, genel yetenek, eğitim ve alanı kapsayacak bir çalışma olacak. E, kendi tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Umarım siz de başarırsınız. Emeklerinizin ve çabanızın hakkını alırsınız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Desteğinize ihtiyacım var. Çalışmalarınıza başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin arkadaşlar.